Merhaba sevgili Oyungezerler. FIFA on yedi oynamaya devam ediyoruz Ömer'le birlikte. Geçen bölümde Oyungezer YouTube kanalında bulabilirsiniz. Ne yapmıştık? Fenerbahçe Galatasaray maçı yapmıştık ve güçlerini göstermiştik. Şimdi Beşiktaş ve Barcelona ile oynayacağız. Ee, Barcelona, Barcelona demoda yoktu. O yüzden iyi bir örnek olacak. Böyle yapalım mı diyeceğim. Yok, karışır. Ben beyaz alayım. Barcelona yoktu e, demoda. O yüzden hem Barcelona'yı gösteririz hem de bir Beşiktaş'ı göstermiş oluruz Türk takımlarından diye düşündüm. Bir güçlerine bakalım Beşiktaşlı oyuncuların ya.
Yalnız ben gerildim ya, artık bu maçı da kaybedersem <laughs> bilmiyorum.
<laughs> doksan, doksan iki, doksan üç, hey maşallah. Hey be. Yani Beşiktaş
Ya yalnız işte formda gözükmüyor ya. Normalde iyi yani Beşiktaş.
herkes mi formsuz? Gerçi Barcelona geçen hafta kendi sahasında kaybetti.
Ya Barcelona'yı anladım tamam. Beşiktaş niye öyle?
Şunun tatili iyi geçmemiş. Problemleri varmış. Cenk Tosun keyfi yerinde, iyi bir tatil dönemi geçirmiş. Onun dışındakiler biraz şey yani.
O yaşamayı seviyor zaten.
Ee, sıkıntı yok yani onun dışındakilerde.
Messi, Suarez, Rey, Neymar, Iniesta, Busquets.
Ha, sonunda Gökhan Gönül'ün gücünü arttırmışlar ya. Hiç anlamadığım bir şekilde Gökhan Gönül çok iyi bir sağ bek olmasına rağmen gücü hep böyle yetmiş dört yetmiş beş falan oluyordu böyle niyeyse. yetmiş altı yetmiş yedi değil FIFA on altıda diye hatırlıyorum. Bu kez yetmiş dokuza çıkarmışlar. Artık en sonunda çıkmış. Caner yetmiş yedi, Adriano daha iyiymiş Caner'den. E, ama
Bir dakika ya, Suarez niye bu kadar düşük Suarez?
o Suarez değil ki oğlum. Senin Suarez forvette.
Ha, ne oluyor diyorum ben de.
Ömer'le futbolu öğreniyoruz.
<laughs> Niye iki tane Suarez var? Atın birini.
<laughs> Sinir yapıyor. Kendisine suçu yok. Suarez'lerde suçu var. Ee, Arda'yı oynat bu arada ya.
Hadi oynatayım ya.
Görelim. Hadi oynatayım diyor.
Şeyin Rakitic'in yerine.
İçin Arda'nın gücü düşmüş bu arada. seksen üçtü geçen oyunda. seksen ikiye düşürmüşler.
Ya yine o okun aşağı doğru olmasından mütevellit olabilir o mevzu ya. Belki yine yetmiş şey seksen beş falandır yani.
Olabilir. Sonuçta şu anda düşük. Ben ona bakarım kardeşim. Abu Bakar ya...
Bir Suarez daha var.
<laughs> Kaleci.
Abi adı Suarez mi? Gel Barcelona'ya gel.
Ama Suarez kaynıyor Barcelona.
Kaleciymiş o da. Ailecek.
Ee, bakıyorum Beşiktaşlı oyuncuların görmek, Beşiktaş'ta hani oyuncuların görmek istediği bir futbolcu olur mu diye ama şu an ideal kadromuzda sahadayız. Tosic'in yerine belki daha farklı bir savunma oyuncusu alınabilir. Rodolfo var. seksen. Bayağı daha iyiymiş. Tolga Zengin'in yerine Fabricio'yu alayım da Beşiktaşlılar kızmasın bana. Tolga Zengin oynattığım için şaka diye böyle devam ediyorum. Olcay Şahan'ın yerine de yeni bir transfer yok mu ya, alalım. O tarafta oynayabilecek. Abubakar neyse, Olcay kalsın ya. İyidir Olcay. Sen?
Bende de bildiğiniz Barcelona işte, bir değişiklik yok. Kimseyi almadım abi bu sene bu adamlar.
Aynen. Bilmem. Almışlardır belki de yedek için almışlar. Kim alacaksın ki abi zaten iyi yani. Hani daha ne yapacaksın yani?
İşte saçı değişmiş Messi'nin, ne var?
<laughs> Aynen, Neymar'ın saçı değişmiştir kesin. Şimdi sağanak yağmurlu değil miydi geçen bu arada maç? Yağmur yağıyor muydu geçen sefer?
Vallahi hiç fark etmedim desem.
Ben de hiç fark etmedim desem. Sonbaharda bir akşam maçı olsun tamam mı? Ve sisli olsun. Merak ediyorum nasıl olacak. Ve güzel bir sahada oynayalım. Mesela şöyle bir Union Park değil de
Philips Stadyumunu aç. Heh.
Stamford Bridge'de oynayalım.
Tamam, o da olur.
Bu da güzeldir. Güzeldir diyor. Hani bana kalmış bunu yorumlamak böyle. Oo, onay geldi beyler diye <laughs> Enis'ten böyle. Heh, pas denemesi başla. Şimdi dediğim geçen video demiştik artık FIFA on altıda kaldırdıkları özellik geri geldi en sonunda. Ee, iki kişi oynuyorsunuz antrenmanları. Eğer iki kişi maça giriyorsanız. Ama arkadaşınız oynayamıyorsa Ömer arkadaşınız sıkıntı çekebiliyorsunuz.
<laughs> Ya o, oyun kastı ya orada, o yüzden.
R <laughs> R bir X'te pas versene, hızlı pas veriyor. Daha rahat pas verirsin. Ama tabii adamın içinden geçirmek zor olabilir. Al bakalım. Havadan pas istemiyor bu arada. Yerden pas istiyor oyun. Aynı senin attığın gibi ve benim tuttuğum gibi. Al pozisyonunu. Çok güzel. Diğer tarafa geçmeni istiyor galiba senden şu anda. Ha, pası şuradan geçirmeni istiyor. Bak görüyor musun?
Ha, şimdi oldu.
Şimdi oldu diye kadar. Beşiktaş'la bu antrenmanı yapmamız çok hoş olmamış zaten. Barcelona'yla Beşiktaş'a karşı yapsaydık biraz daha iyi olabilirdi bizim için. Çok iyisin ya. Dur kend, sen geç oğlum, sen geçtikçe eksiği verdi bize. Bir daha tekrarlayalım mı? Daha başarılı bir çalışma yapabiliriz belki.
Tamam peki abi. Lan bildiğin savurdu ya beni.
<laughs> Dayak yedim. Ha, oyun topu kapma şansı da veriyor sana bu arada. Vay, Ömer zorluyor.
Lan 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 yakala. Öf, olmadı.
Son bir kere daha deneyelim. Heh. Çok güzel. Havadan da verebiliyormuşuz. Ama sana niyeyse eksi ver, verip duruyor. Evet, e, olmuyor, yapamadık. R bir X'te ben sert pas veriyorum. Senin oyuncu yakalayamıyor falan. Sıkıntı var bu işte, gerek yok. Ama en azından görmüş olduk.
Here's a couple of players who you might keep a special eye out for today.
Cenk Tosun ve karizmatik bakışları adı altında.
Alan Smith's certainly going to do that.
Beşiktaş Barcelona.
Two excellent attacking players we are treated to seeing.
Umarız Beşiktaş gerçekten de Barcelona'da oynayacak yere kadar gelir. E, maçın skor, bu maçın skoru da inşallah gerçeklik maçın skoru olur diye de iddialı bir cümle kuruyorum.
Really enjoying this season. Expecting a bit more of the same today. For Besiktas, this is their lineup
<laughs> Sen bu arada Ömer Beşiktaşlı değil misin?
Evet.
today.
Kesin kaybedersen dayanamadım Beşiktaş'ımı kaybetmesine falan filan gibi cümleler kuracaksın diye o ihtimali şimdiden elemek istiyorum.
I think that back four is really important for them. They've got to be strong and solid. They've got a bit of protection, haven't they? They have. They should have more than enough.
Yalnız aşırı özgüvenli konuştum. Yenilirsem sıkıntı büyük.
I mean, they're all good defenders in their own rights, but uh, in front of them, they've got players who are going to be working really hard.
O yüzden Oğuzhan güzel işler yap. Yürü bakalım Oğuzhan.
Whether they can be a threat on the front foot, we'll wait and see.
Çok güzel geldik Beşiktaş olarak.
Barcelona's lineup here.
Olcay çekti topu.
Marc-Andre ter Stegen starts in goal.
Aman tanrım, Olcay şov Barcelona oyunculara da...
Try one!
Karşı direkten çıktı.
Off the top of the crossbar and behind.
Olcay hiç benzemiyorsun. Hiç benzemiyorsun yani. Alakam bu kadar olmaz. Bak direkten nasıl çıkıyor izleyelim. Ama korkuyu saldı. Bir korkuyu saldı, yalan yok yani.
Sergi Roberto. Sergio Busquets. Turan.
Pas yapabiliyorum lan.
<laughs> Sen bizim takımlarımıza laf mı ediyorsun? Geçen Galatasaray'la pas yapamadın mı demek istiyorsun yani?
Sergio Busquets.
Tabii Galatasaray nereye, Barcelona nereye de yani.
Strong.
Keep the ball at the moment.
Quaresma. Birkaç hareket yaparsan seviniriz yani seni hareketi yapabilen arkadaşlar kontenjanından oyunu aldık diye hatırlıyorum çünkü yok.
Well, this attack got a bit of menace to it. Lost the ball.
Çok da ütopik olmamak lazım.
And now Iniesta.
Büyük takımlara karşı oynarken genelde pasta oynamam gerekiyor.
Jordi Alba.
Çok çalıma girersem sıkıntı yaratabilir bana.
Well played.
Lan ne yaptın?
Arda'nın ayağından topu kaptık. Barcelona taraftarlar Arda'ya öfkeli. Olcay'a da öfkeliler artık. Herkes herkes öfkeli şu anda. Bir öfke krizi.
Ne, ne bu agresiflik arkadaş?
Luis Suarez.
<laughs> Top kaybına tahammülümüz yok milletçe. Hayda. Kim o? Suarez mi?
They spread it out wide here.
Adam ısıran.
Chance to get some width into this attack.
Adam yiyen geldi. Hayda. Bak bu adam kasları sayesinde bugünlere gelmiş bir insan.
Ya niye ona veriyorsun? Niye ona veriyorsun?
Quaresma. Another turnover in play here with that interception.
Cenk Tosun top tutamıyor.
And Barcelona on the attack. Wasteful pass, unforced error, really.
Çok güzel bir kontraya çıkar mıyız buradan?
Well, the attack, which looked so promising, has now been stopped in its tracks.
Hayır. Kötü bir R bir üçgen tercihi kullandım.
And now it's about defending. Luis Suarez. Not rushing it here. Moving from one side to the other.
Ya bak burada R bir, e, R bir üçgen yapmadım, ona rağmen çok uzağına attı ya. Hala bir sıkıntı var yani normal üçgende.
Bak R bir üçgen gördün mü? Bak bu çok işte bak bu pas benim atmak istediğim pastı FIFA'da.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
İki oyuncuyu ekart edecek bir şey pası. Ara pası. Ha ne oldu? Adam yere yapışıp isyan etmeye başladı düştüğü için ama.
Iniesta.
Onlar da futbolun cilvesi.
Aynen ne mücadele ettik ha. Orada bir kas kas kaslar konuştu orada.
Cüneyt Arkın.
Koş yavrum. Koş Quaresma. Bir trivela orta açar mısın? Açamadın ama olsun. Cenk Tosun'a nefis orta. Adam sevinemedi lan, şoka girdi golden sonra. <laughs> Cenk Tosun Beşiktaş Avrupa'da Barcelona'yı devirmek için ilk adım attı.
Didn't he get it right?
Çok iyi orta geldi Quaresma'dan vallahi.
The plotting of the trajectory as the ball came in and the contact with the head.
Gerçekten de öyle. Milimetrik adrese teslim.
When you can do that, when you can jump like he can, he's such a strong player.
Beşiktaş'ta da kimse kimseye benzemiyor bu arada. Hiç uğraşmamış adamlar yine yani.
Very hard to stop. And that has opened the scoring.
Diyorum ya P E S o konuda daha başarılı.
one nil here.
Farklı bir teknoloji kullanıyorlar çünkü. Direkt adaptasyon şansı veren.
Luis Suarez.
Ee, ama FIFA'nın grafik motoru sanırsam buna müsaade etmiyor.
Field, they've got it back via an interception.
O yüzden FIFA bu konuda genelde daha zayıf P E S'e göre. Surat modellemeleri için konuşuyorum. Genel grafik yapısı olarak değil de.
That's great defending there, stopping that attack.
Hop.
Free kick given.
Ne var la? Haydi. Talisca koş. Ha, fark ettiğiniz bir şey vardır bu arada. Otomatik olarak duran toplarda artık e, şey geniş açıdan gösteriyor. Yani hiç kam- o kamera oyuncunun arkasına geçmiyor bile.
He might be through.
Genelde herkes paslı kullandığı için çünkü.
He's had a go here.
Of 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 Olca iki oldu. Olca iki oldu. Barcelona diyor ki abi ne oluyor diyor Barcelona.
That really has given them
Bizi kim yönetiyor lan diyor.
Türkçe söylüyor bunu değil mi?
for the rest of this match.
<laughs> Gene Quaresma yerden sert kesti.
First time neither defender nor goalkeeper there when it finishes bottom right.
İyi kesti yalnız ha. Genelde bu topları biraz da isabetsiz keserlerdi ama. Koşular iyi demek ki.
Restarting at two nil.
Yapay zeka hücum anlamında gelişmiş ya. Bu tarz koşular genelde eksik kalırdı e, FIFA on altıda.
Sergio Busquets. Jordi Alba.
Hani tamam bir koşu yapan olurdu ama ikinci koşuyu, üçüncü koşuyu yapanlar da vardı arkada, dikkat ettim.
Neymar.
O açıdan takdir ettim ya da bilmiyorum.
Piqué.
Ya yapay zeka geliştirmek de çok riskli bir hareket. Ya şimdi çok iyi olduğu zaman dengesini nasıl kuracaksın, anladın mı?
Well, it's an important area to win back the ball, that.
Mesela ben Kayseri ama hiçbir takımı itham etmek istemiyorum.
Sergio Busquets away the free kick.
Kayseri Gençlik Birliği Gücü diye bir takım var mesela. beşinci ligde oynuyor. Mesela o bu tarz koşuları yapacak mı o takımda?
We can see it again.
Varmış gerçekten.
Yok artık ya. Bakın gördünüz mü, direkt geniş açıdan gösteriyor ve siz aşağı yukarı yaparak pasınızı verebiliyorsunuz. Bence çok iyi bir değişiklik olmuş.
Aynen. İki saat böyle kamerayı döndür bilmem ne adam çağır.
Could be dangerous.
Gerek yok yani öyle şeyler artık.
Aynen öyle.
He's taken on his man and beaten him. They've coped with it well defensively.
Hop dışarıda güzel.
Definitely a throw in there.
Taçta zaten sağa sola yürüyebildiğinizden Ömer geçen videoda bahsetmişti.
Well, that's a wasted throw. He's given it straight to the opposition.
Tabii bu taçta yürüyebilmeniz taçı iyi kullanabileceğiniz anlamına gelmiyor.
And that's good support as they build this attack.
Yalnız gördüğüm kadarıyla taç kullanırken e, rakip takım oyuncuları on altıdaki kadar baskı yapmıyor.
Typifying the competitive nature of this game, that tackle. It's only a throw-in.
Biraz daha rahat kullanabiliyorsun gibi geldi bana.
Öyle mi? Hmm, ilginç, dikkat etmedim.
Good through pass. Got a chance to cross.
Güzel bir çalım. Güzel birkaç çalım daha o gelir mi?
It's a poor touch and the possession's gone away.
Gelmedi. Quaresma klasik olarak kendini göstermek için çalımlara girişti iki sıfırdan sonra bir rahatlık geldi.
Sergi Roberto. Spotted well by the defender, cut it out.
Hayda. Kaleciye verelim, garanti olsun. Fabricio. Bir İspanyol dizisinde oynuyormuş gibi. Romantik bir ismi var adamın. Şurada bir koşu var. Şöyle bir pas gelse o koşuya. Hmm, çok istediğim gibi gelmedi ama çok istediğim gibi olsaydı da sevinmeyebilirdim.
It looked very good indeed, but the move has broken down.
Her pasın o kadar iyi olması gerekmiyor oyun oynarken. Vallahi Atiba'ya bak sen.
Gets his foot in there. There's some potential in this move.
Çok da güzel açtılar oyunu. Atiba orada topu istiyor. Atiba aldı.
Trying to find an opening.
Atiba tecrübesini konuşturabilecek mi?
Panicking.
Dur bakalım, konuşturacak şimdi tecrübesini.
He has got a chance to get the cross in.
Atiba kesti içeri. Kesmedi içeri. Dışa verdi. Yanılttı herkese. Oğuzhan Özyakup o tecrübesini konuşturamadı çünkü biraz daha pişmesi lazım.
The ball's got away from him.
Oh, şimdi Messi ile bir kontra atak. Onu orada bitiririz. Rodolfo. Messi'ye geçitiyor. Messi diyor ki hayatımın en kötü topunu oynadım. Beşiktaş çok iyi karşılık verdi bana diyor.
The decision for the added time is three minutes.
Well, the building steadily.
Oy, güzel
Oba.
Stop the game for the free kick.
geçti. Büyük ihtimalle bu Messi'nin otomatik bir geçişi olabilir yani.
And that
Hakemle bakışırken bir anda kart çıkıp hani...
<laughs> Şöyle bakıştılar bakıştılar.
Without question, that was not the best of challenges.
Caner de bu arada hiç benzemiyor ya. Yandan serbest vuruşlara da bunu eklemişler. Direkt.
Aynen aynen. Da bir dakika niye olan... Aa, aman neyse şimdi.
İşte doğru yaptın.
Defender to it first.
Ve kötü yere attın. Önce oyuncuyu seçtin. Sonra ortayı açtın.
Made the challenge well.
Ortayı hedefledin.
Real shot to the
Önce L bire basıyorsun.
Hmm.
scoreline here at half-time.
Oyuncuyu seçiyorsun. Sonra hedef, e, ortaya açacağın yere hedefliyorsun.
Ha, tamam ben ilk önce oyuncuyu oynatmaya kalktım. O yüzden tamam.
Sonra oyuncuyu oynatıyorsun. Oyuncu oynatırken de ortaya açıyorsun. Biraz şey matematik problemi gibi böyle yani. Önce şunu yapıyorsun, sonra bunu yapıyorsun. İlk yarı Beşiktaş'ın her şey gayet yerinde gitti.
Everyone focused for the start of the second half here at Stamford Bridge.
Hiçbir sıkıntı yok. Stamford Bridge'de Beşiktaş seyircisi memnun, mutlu. Şampiyonlar Ligi finali maçı.
Onto the attack now.
Olcay Şahan Alba'ya çalımlar atıyor.
It's good play until they got that challenge in.
Sonra atamıyor.
Jordi Alba, return pass.
Neymar mı o? Koş Gökhan. En azından çek. Tabii Neymar yakalaması zor bir arkadaş olduğundan ötürü bazı sıkıntılar verebiliyor.
Ah yanlış açı.
Well, that looked promising, but he's been stopped.
Riskli paslar. Fabricio'dan riskli paslar. Bir an yürekleri ağza geldi ama hiç sıkıntı değil. Verdim pası. Sen de verdin pası. Sen de veremedin pası.
The ball's been deflected out, so it'll be a throw-in.
O güzel.
Never quite as simple as you think to throw the ball to one of your teammates.
Taçları böyle odun gibi kullanmamak lazım. Biraz daha hareketli olması gerekiyor savunma oyuncularının.
Iniesta.
Şey, hücum oyuncularının.
Luis Suarez. And the attacking now coming from Barcelona.
Vallahi Barcelona hiç laçkalığa tahammül etmez. Atıverir vallahi golünü.
Good reading of the play by the defender. That wasn't a good tackle, but they've still got the ball, and the referee lets the game go on.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Trying to find a way through here, probing away.
Bak gerilmesi çok güzel olmuş mesela.
Cross is blocked.
Olduğu yerde orta açayım derken.
Out of play for a throw. On the attack here. He has been pressed there to running the ball out of play.
Çıktı mı çıktı. Oyuncuyu da bu arada taçta seçebiliyorsunuz yani. Tacı kullanacak oyuncu değil. Yani tacın atılmasını istediğiniz oyuncuyu da seçebiliyorsunuz.
Quaresma. Now he's looking for support.
Çok iyi girdi Quaresma içeri. Quaresma yerden sert kesebilir mi?
They've worked with it well defensively.
Kesti. Cenk'e gelmedi. Gelseydi Cenk ederdik. Huah.
That'll be a throw.
Ne oldu Ömer? Suskunsun.
Moralim bozuk.
Quaresma.
Neden? Daha maç bitmedi ki. Maç doksan dakikadır. Kaldı şurada otuz dakika. Oo, Gökhan vallahi buradan yardır.
Short passes, they're keeping the ball.
Gökhan yardır. Yardırdı. Yardırdı.
For the goal!
İyi vuruşları var oradan.
That's a good save.
İyi de vurdu.
He got a touch to that.
Referee's given a corner to Besiktas. Quaresma!
Aa! Gol oluyordu la.
Well, all well shooting, but it wasn't a very good shot.
Niye şaşırdık? Quaresma bile benzememiş ya. Vallahi Beşiktaş'ta kimseye benzetmemiş adamlar ha.
Well, we're two-thirds of the way through the ninety minutes, half an hour to go.
Aslında Caner falan geçen sene benziyor diye hatırlıyorum. Bu sene ne yaptılar? Sildiler mi adamın suratını?
Throw in for Barcelona. Well, I guess he was aiming for a teammate, but he certainly didn't find one. Barcelona on the attack.
Of!
Oba.
Çok iyi müdahale değil de nedir bu müdahale ya?
He won the ball with a very good tackle.
Gökhan Gönül yürü oğlum. Yürü oğlum. Yürü de kötü pas tercihleri arka arkaya bizi bitirdi.
Spotted well by the defender, cut it out.
Bizi bu kötü pas tercihleri bitirdi.
Lionel Messi.
Ay. Top kapmak biraz daha kolay sanki.
Sergio Busquets.
Ya da Ömer tam oyunun kontrolüne alışamadığı için bana kolay geliyor şu anda.
Pushing it here, moving from one side to the other. Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
Çok güzel. Talisca sen misin?
The defender got there first, though.
Talisca faulünü aldım. Güzel çaldım. Bir değişiklik yapalım. Birkaç oyuncu görelim hem. Yani değişiklik yapalım dediğim Olcay'ı yerine Kerim Frei'yi alalım. Quaresma'nın yerine de ya da Tosun'un yerine de şu yeni Abubakar'ı alalım. Quaresma'nın yerine de yok seni almayayım. Haç ee, Gökhan İnler sen gel. Tamamdır. Bir de şeye bakalım mı? Şu oyuncuların bir suratlarına hızlı hızlı.
Ha tabii.
Hem Barcelona'yı da görmüş oluruz bu sayede. Şimdi bu Neymar. İkili mücadele esnasında çekilmiş bir fotoğrafı var elimizde. Neymar bile açıkçası çok benziyor gibi gelmedi bana. Ne yalan söyleyeyim. Ve gözlerinin şöyle bak devamlı olarak aynı kalması. <laughs> İfade. Devam sadece parmak oraya.
Ağzı da sürekli aynı değil mi?
Hadi lan yeter şuraya at artık şu topu diyor adam yani. Ee, bunu geçiyorum. Nasıl geçtiğimizi unuttum. Ha. Suarez adam ısıran. Tamam halaya duracak. Memnun. Güzel. Messi. Tamam bu birebir benziyor zaten. Bir sıkıntı yok. Boynu sadece çıkabilir her an. Iniesta. Pek koşası yok herhalde yani. Uzaktan izlemeyi tercih etmiş.
E, ne biçim oynuyorsunuz lan, sizinle mi uğraşacağım falan.
Ve Arda. Gayet benzemiş. Sergio benzemiş. Bunlar zaten benzer yani. Burada bir sıkıntı yok da. Barcelona'da benzemeyen oyuncu bulabileceğimizi pek zannetmiyorum. Kafasının arkasındaki şey bile benziyor yani adamın. Peki. Geç. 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 Bunu zaten çok gördük. Heh, gelelim sana. Cenk Tosun. Adamın saçları böyle mi ya? Yo böyle değil aslında. Talisca. İnanın Talisca'nın suratını hatırlamıyorum ama umarım benziyordur. Quaresma benzemediğini gördük zaten de bir daha yakından görelim istedik. Beşiktaş'ın hepsini aynı yapmamışlar mı ya?
Evet abi ya.
Siyahları koymuşlar. Saç şekilleri de aynı.
Araya bir kirli sakal atın.
Aynen.
Oğuzhan'mış bu ya. Hiç alakası yok ya. Atiba benziyordur ama. Atiba benziyor.
Hı.
Kısmen benziyor. En çok benzeyen o. Caner hiç alakası yok.
Hiç ama ya.
Aa gene ha bu uğraşmışlar biraz. Azıcık uğraşmışlar.
Uğraşmışlar da olmamış yani.
Yani evet olmamış. O olmadığı net. Marcelo. Rodolfo. Geç. Rodolfo da benzemiyor yani. Gökhan. Allah Allah, Gökhan gene benziyor diye hatırlıyorum ben geçen sene Gökhan'la Caner sanki ya. Kaleci Fabricio tipini hatırlamıyorum zaten. Top. Gene top. Top benziyor.
Top.
Arda Turan with a foul challenge there.
En topa benziyor.
Well, that's a yellow card to the Barcelona man.
Yeah, I think without doubt the referee had little choice there.
Bir kavga çıktı galiba. <laughs> Mevzu var yani.
That's risky going in like that.
Well, it was badly timed.
Gene geçemiyorsunuz bazı pozisyonları ilginçtir ki.
He didn't get the ball, and he knows he's committed a foul there.
Mesela şu an bunu geçemiyorum ben. Çok ilginç.
Ben geçiyorum.
Geçebiliyor muydun sen?
Hı hı. Öyle bir görelim diye şey yaptım yani.
Ha.
A lot of defenders between them and the goal, but they've still got the ball.
İyi yapmışsın ya. Onu da bir görmüş olduk bu sayede yani. Ama Gökhan İnler o zaman ah
Zaten görelim diye oynamıyoruz mu ya? Yoksa ben yani...
The shot gets blocked.
uzaktan bir şut da görelim diyecektim.
That looked very good indeed, but the move has broken down.
Uzaktan şutlar geçen oynadığımızda çok iyiydi ya hani ya da şansa denk geldik ya öyle artık bilmiyorum nasıldı.
Well defended, not just getting across, he thought quickly as well.
Ee, bu aslında bu maçta da test etmek lazım. Bir iki tane vuracağım ben denk geldiği zaman.
twenty minutes now remaining.
Ah yakalayamadık.
Messi takes it forward.
Ah o topu yakalayamadık. Yakalayamadık. Messi başımıza dert mi olacak? Hayır. Gökhan İnler o noktada tecrübesiyle duruyor.
Gökhan Inler.
Olağanca tecrübesiyle. Şimdi bir de oyun kurar bu. Hiç Allah'ım böyle hayat şeyleri de vardır. Alışkanlıkları da vardır oyun kurmak gibi. Abubakar yürü bakalım. Yürüyemedin olsun. Kimsin sen? Kerim Frei'sin. Kerim Frei verdim pasını Talisca'ya, kötü pas.
Well, it's overhit, isn't it? It's the goalkeeper's ball.
Kötü bir pas. Ama olabilir. Böyle kötü paslar futbol futbol yapmıyor mu zaten? Futbolu da futbol yapan bu kötü paslar değil de nedir arkadaşlar? Katılıyor musunuz?
Lionel Messi.
Evet.
Good passing, shrewd passing, accurate passing.
Çok katılıyoruz şu anda.
That's the way he earns his living.
Kapat orayı, Allah kahretmesin.
The cross comes in now.
Kaleci çıktın.
With his foot there.
Aa bak gördün mü? Elden kaçırmalar başlamış.
Shots on here. And now Messi! He's put it away with his special style.
Elden kaçırmalar başlamış. Messi sevinmeyin diyor. Ha böyle yapıyor zannettim. Sevinme
Barcelona have put the
<laughs>
sevinme. Ya bir
ball in the net.
Well, that's a lovely poacher's goal.
izleyelim bakalım nasıl kaçırmış elinden. Evet.
Johnny on the spot to tap it home.
Yani eskisine oranla çok daha fazla top tokatlama, yumruklama olayına girmiş kaleciler
That's the innocent in this goal.
Evet.
ki onlar da birazcık içeriye düşebiliyor.
Yani hepsi içeri düştü şu ana kadar.
<laughs> Evet.
<laughs> Birazcık değil, yüzde yüz oranla içeri düş- düşmeyen şey yoktu.
Restart again. two one.
Önceki video seyretmediyseniz de biraz anlamsız gelecektir. Onu da seyredin. Fenerbahçe Galatasaray maçı yapıyoruz orada da.
What an indication these possession statistics tell you about how even this match is, Alan.
Ee, orada Muslera'nın tokatladığı her top neredeyse ceza sahası içerisinde tehlike yarattı yani.
Well, I thought coming into this game, it was gonna be a quite a close affair.
Ve tokatlanmama... Ya FIFA on altıda eline aldığı toplar bunlar aslında kalecilerin.
Possession's certainly been that way.
This looks dangerous from Messi.
İlginç. O zaman ortalar daha mı tehlikeli olacak artık yani?
Comes in with a tackle.
Ya, fena vurdu ya.
Kaleciler biraz problemli sanki ya.
They passed their way up into a good position here and then just lost the concentration, lost the ball as well.
En azından doksanın altında gücü olanlar. Yani neredeyse kalecilerin yüzde sekseni.
Got to work hard to try and win it back.
Hatta yüzde doksanı. Hatta yüzde doksan beşi problemli olabilir.
doksan üstünde zaten ben bir Çek'i gördüm galiba.
Probing away, trying to find room for a shot maybe.
Çeh doksan üzerinde mi?
Bir dakika karıştırıyor olabilirim. Ee, ha Neuer, Neuer pardon.
Lan o nasıl bir vuruştur eski Allah kahretmesin. Neuer doksan iki, De Gea doksan.
Goalkeeper is keeping his team in the match.
Başka doksanlık kaleci var mı?
Oh, he'll be getting some pats on the back off his teammates after that if they end up winning.
Bakmadım. Oy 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 oy.
Referee, in the spirit of the game, really trying to keep the game fun.
Oy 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 oy.
And in the shot goes!
Pertezaker miydi? Pertezaker miydi? Neydi bu?
Corner for Beşiktaş.
Bir de sarı kart yedi. Hiç kaçma, yedin o sarı kartı.
An example of excellent refereeing here. He delayed
Yine ağların içinden geçiyor tabii.
Gerard Pique.
his punishment. He's going to show a card, and he's met it with his head.
Bak mesela bir kaleci hatası daha.
That is a terrific header. Unlucky, it's just off target.
Yani vuramadı oyuncu ayrı bir şey ama en azından kalecinin hatası vardı.
They generated some power on it. The keeper wasn't getting there.
Kaleciler hata yapmaya müsait.
That's a free kick.
Ne? Ne? Bu arada grafikler için ne diyeceksin ya?
Arda Turan.
Ya çok etkilemedi beni doğrusunu istersen ama yani güzel yine eskisinin on altıya nazaran çok bir değişiklik görmedim ben.
Iniesta moving forward. Some danger to the opposition now they're here.
Sen ne diyorsun?
Valla bizim televizyonun da sıkıntısı olabilir o.
It's nicely worked until that point.
Biraz eski bir televizyon çünkü bu oynadığımız.
It broke down.
Ama ben P C'de oynarken ee,
Now they've got to try and regain possession.
Doğru bak Xbox'la oynuyor olmamızın da şeyi vardır yani.
of. Yalnız bak böyle bir şey yoktu FIFA on altıda.
Evet.
Herif şut çekti, adam ayağıyla çıkardı ve şut aynı şekilde geri sekti yani.
The clock's gone on to indicate three added minutes.
Ayakla çıkartmak mesela. FIFA on altıda ayakla sadece karşı karşıya çıkarıp kornere falan çıkardı yani.
Turan.
Diyorum ya kalecileri bayağı bir değiştirmişler yani. Bir şeyler eklemişler. Oynadıkça büyük ihtimalle bayağı bir şey görecek. Oo! Çok değişik bir hareket yaptı orada. Ve maçı da bu sayede bitirdik. Beşiktaş olarak Barcelona'yı yendik. Tebrik ediyorum Ömer isimli arkadaşımızı.
Ben seni tebrik ediyorum asıl.
Tebrik edeceksin tabii. Ne yapacaksın başka? Ha? Şu kaslarımı şu kamerayla göstereyim. Yeni kamera. Biraz wide çekiyor ya bu kamera. Daha geniş çıkar kaslarım belki. Yakından göstereyim hatta daha geniş çıksın.
Ya White çekiyor abi daha ince gösteriyor.
<laughs> Ama o büyük olur. İnce uzun. Basketçi kası. Ee, arkadaşlar fifa on yedi için daha görüşlerimiz olacak muhakkak. Oynadıkça bir şeyler çıkacak ortaya yani. Zaten bol bol da oynayacağız. Ee, gerek kamera önünde gerek kamera arkasında yani. <laughs> Ama şimdilik bizden bu kadar diyelim. Var mı son bir sözün oyun için?
Yakın zamanda oynayalım abi. Olmadı böyle.
<laughs> Peki Ömer'in de son sözü buymuş oyun hakkında. O zaman kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.